Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı dizisinin 18. bölüm çekimlerinden oyuncularımızın yepyeni muhteşem paylaşımlarını getirdim. Sevilen oyuncuların eğlenceli ve renkli paylaşımlarını sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Bu seferki paylaşım İrem Altuğ'dan geldi. İşte Bir Gece Masalı dizisinin hamam paylaşımından, hamam çekimlerinden oyuncularımızın eğlenceli ve renkli paylaşımları, birbirinden özel karelerini, kamera arkası görüntülerini bir araya toplayarak sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. 18. bölüm çekimleri devam ediyor. Heyecan ve merakla izlenen Bir Gece Masalı dizisi 18. bölümüyle sabırsızlıkla beklenmeye devam ediyor ve çekimler hızla devam ediyor. Hayranları oyuncuların birbirinden özel sahnelerini görmek için sete gelmeye devam ediyor. Yeni bölümleriyle herkesin kendine bağlayan Bir Gece Masalı dizisi çok sevilmeye devam ederken reyting sonuçları da bir seviyede devam ediyor. Her bölümde reyting sonuçları bir üst seviyeye kalkmaya devam eden Bir Gece Masalı dizisinin hayranları merakla yeni bölümlerini beklemeye devam ediyor ve ben de sizler için ve hayranlar için yeni paylaşımları, oyuncularımızın birbirinden özel Instagram paylaşımlarını ve kamera arkası paylaşımlarını kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de oyuncularımızın setten gelen birbirinden yeni paylaşımlarını kanalımda anında görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.